Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımızda D S yedinin e-tense üç yüz dört çarpı dört modeli hakkında konuşmaya çalışacağız. Şarj edilebilir hibrit güç ünitesine sahip olan bir otomobil. Özellikle güç ünitesini, avantajlarını sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağız. Bir içten yanmalı motor var, iki tane elektrik motoru var. İkisi hareketi paylaşıyorlar ama otomobilin bu hibrit tanımına ek olarak on dört nokta iki kilowatt saatlikte lityum iyon bataryası var. Bu otomobilin hibrit operasyonunun dışında istenildiği zaman bataryanın kapasitesine bağlı olarak yüzde yüz elektrikli bir otomobil olarak kullanılmasını sağlıyor. altmış kilometre ile sadece şehir içinde kullanırsanız seksen beş kilometrelere varan sadece elektrik motoruyla, yani yüzde yüz elektrikli bir araç gibi hareket edebilme kapasitesi var. Bunun da tabii, e, özellikle mega şehirlerde çok büyük avantaj yarattığını söylememiz lazım. iki bin on dokuz yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam bir araştırma görmüştüm. İstanbul'da yaşayan insanların günde kaç kilometre yaptığıyla ilgili ortalaması kırk küsür kilometre civarındaydı. Yani eğer, e, kırk kilometrenin altında, elli kilometrenin altında bir, e, günlük mesafe kat ediyorsanız yüzde yüz elektrikli bir araç gibi bunu kullanabiliyorsunuz. Çünkü bataryayı aynı bir elektrikli otomobil gibi, e, soketle şarj noktasından şarj edebiliyorsunuz. Tabii kapasitesi düşük olduğu için çok daha kısa zamanda şarj olabiliyor ve bu da size seksen kilometrenin üzerinde bir yüzde yüz elektrikli sürüş sağlayabiliyor. Bu benim aklıma önemli bir konu getiriyor. Elektrikli Formula'da D S'in iki tane otomobili var. Gerçekten de çok iddialı. İki kez pilotlarda, iki kez de takımlarda elektrikli Formula dünya şampiyonluğunu kazanmışlar. Çok iyi bir tesadüf. Biz bundan yaklaşık on beş gün önce Almanya'da Berlin'deydik ve elektrikli Formula yarışına davetliydik. Elektrikli Formula aracındaki gelişim beni çok ciddi şekilde etkiledi. beş yüz beygire yakın dört yüz yetmiş beygirlik bir güç ürettiğini görüyoruz. Yaklaşık sekiz yüz kırk kilogram, bir önceki nesille karşılaştırdığınızda yaklaşık altmış kilogramlık bir hafifleme var ve sıfırdan yüz kilometreye iki nokta sekiz saniyenin altında ulaşması söz konusu. iki bin on dörtte daha prototipken, yarışlar başlamamışken bizi davet etmişlerdi ve elektrikli formülanın ilk başlangıcına şahit olmuş birisiyim. İlk otomobiller yarışı bitiremiyordu. Tam yarışın orta noktasında pilot pite gelip otomobil değiştiriyordu. Ancak öyle, yani her bir pilotun iki otomobili vardı ve iki otomobille bir yarışı bitirebiliyorlardı. Sonra ikinci nesil geldi. İkinci nesilde yarışı bir otomobille tamamlayabildiklerini görüyoruz. Yani batarya teknolojisinin çok ciddi anlamda yükseldiğini görüyoruz. İşte bu sezon yapılan yarışta üçüncü nesil otomobillerle yapılıyor ve dediğim gibi motor güçleri artık çok ciddi bir noktaya geldi. beş yüz beygire yakın motor gücü var. E, batarya sıkıntısı yok. Zaten öyle bir teknoloji var ki otomobil gazdan ayağınızı çektiğinizde veya frene bastığınızda harcadığı enerjinin yüzde kırkını yarış sırasında geri alabiliyor, geri kazanabiliyor. Yaklaşık beş yüz beygirlik elektrik motoru arka tarafta ama ön tarafta ikinci bir motor var. Onun da ağırlıklı olarak görevi enerji geri kazanımını sağlayıp otomobili yarışta tutmak. D S yedinin tasarımı aslında ülkemizde çok iyi biliniyor. S U V tasarımına sahip olduğunu mutlaka belirtmemiz lazım. dört metre altmış santimetre toplam uzunluğu var. bir metre doksan bir santimetre ama aynalarla beraber iki metre on santimetrelik bir genişlikten bahsediyoruz. bir metre altmış iki santimetrelik yüksekliğe sahip olduğunu söylememiz lazım. iki metre yetmiş üç santimetrelik de aks mesafesi var. Arka tarafta ve ön tarafta teker uç mesafelerinin gövdenin bitiş noktasına yakın konumlandığını söyleyebiliriz. Bu da otomobilin sağlam duruşlu görünmesine neden oluyor. Daha ince far tasarımının yeni D S yediye geldiğini görüyoruz. L E D farlar ve çok önemli elektronik özellikleri var ama süremiz yeterli olmadığı için o konulara girmeyeceğiz. Ön tarafı karakterize eden önemli konulardan bir tanesi de D S'in çok büyük ön ızgarası ve üç boyutlu ve ızgaranın içeriden gelen parçaların uç noktaları kromdan yapılmış. Bu da tabii otomobile ciddi bir prestij kazandırıyor. Bunu da söylemek lazım. Ayrıca ızgaranın üst tarafından farların alt çerçeveleri de kromdan yapılmış. Alt kısımda da otomobil S U V sportif tasarıma sahip bir otomobil. Onu vurgulayan bir karter muhafaza ve hemen üzerinde de alt taraftaki hava giriş bölümünü görebiliyoruz. Omuz çizgisi hemen farın üst kısmından, ön farın üst kısmından başlıyor ve otomobilin yanı boyunca devam ediyor ve arkaya dönüyor ama sert hatlar, iç bükey yüzeyler ve dış bükey yüzeyler birçok gölgelenme oluşturuyor ve daha atletik bir karakter kazandırıyor. Tasarım hakkında böyle genel bir e, özet yaptıktan sonra isterseniz otomobilin içine binelim ve hibrit güç ünitesini sizlerle beraber biraz daha detaylı değerlendirmeye çalışalım. Hibrit bir otomobil, bir içten yanmalı motoru var ve bu otomobile has olarak iki tane de elektrik motoru var. Bunlardan bir tanesi ön aksta vites kutusuna entegre çalışıyor, diğeri ise arka aksta. Arka akstaki elektrik motoru o kadar önemli ki otomobili dört çeker bir otomobil haline getiriyor. Sadece arka tekerlekleri e, tahrik ediyor ve dolayısıyla önde bir içten yanmalı motor, bir elektrik motoru, arkada da ikinci elektrik motoru, otomobil dört çeker hale geliyor. Tabii ki elektrik motorunun tork özelliğinden dolayı hızlanması çok iyi diyebiliriz. Çok büyük keyif veriyor insana. bin altı yüz santimetre küpe yakın dört silindirli turbo benzinli bir motordan bahsediyoruz. beş bin beş yüz devir civarında iki yüz beygir güç ürettiğini görüyoruz. Ayrıca üç yüz Newton metrelikte bir torka sahip. Yani iki yüz beygir artı üç yüz Newton metre, inanın bana otomobil hiç hibrit olmasa, elektrik motorları olmasa da böyle bir otomobilin fonksiyonunu gerçekleştirmeye çok e, rahat yeter ve performansını da beğenebilirsiniz. Hibrit güç ünitesinde iki elektrik motoru daha var. Yaklaşık değerlerini söylüyorum. Her biri yüz on beygir gücünde. Yani otomobilin hareketine iki yüz yirmi beygirlikte bir ek gelebiliyor. Ama tork katkısı beş yüz Newton metreye yakın, dört yüz seksen altı Newton metrelik bir tork potansiyeli var. Peki bu kombinasyonun finalde güç ve tork seviyesi nedir diye sorarsanız üç yüz beygirlik otomobilin bir güç seviyesine geldiğini görüyoruz. Ayrıca beş yüz yirmi Newton metre gibi tork değerine sahip olduğunu görüyoruz. Yani bunlar çok üst düzeyde rakamlar diyebiliriz. Otomobil yaklaşık bin sekiz yüz kilo, bin sekiz yüz otuz kilo yanlış hatırlamıyorsam sıfırdan yüz kilometre saate beş nokta dokuz saniyede ulaştığını görüyoruz.
Buna karşılık verimliliğine bakalım. Çünkü bence en önemli şey e, burası. yüz kilometrede bir nokta iki litrelere kadar düştüğünü görüyoruz. Ama buna bataryayı da, yani on dört nokta iki kilowatt saatlik bataryayı da tamamen kullandığını farz edersek, yani maksimum kullandığını farz edersek o da yaklaşık bir buçuk litrelik bir yakıt tüketimine e, karşılık geliyor. Yani üç litrenin altında yakıt tüketmek dikkatli kullandığınızda mümkün. İşte e, şarj edilebilir hibrit ünitenin en büyük özelliği de bu. Ayrıca yirmi yedi gram, hadi diyelim ki otuz gramlık bir karbondioksit salınımı olsun kilometrede, inanın bana fevkalade önemli. Çünkü bu otomobil içten yanmalı bir otomobil olsaydı e, yaklaşık yüz altmış gram, yüz yetmiş gram karbondioksit salınımı olacaktı. Arada en az yüz yirmi gramlık kilometrede bir karbondioksit salınımı var. Bunu da on bin kilometreye hesap edin. Yaklaşık bir nokta iki ton, otomobilin ağırlığının yarısından fazla bir karbondioksiti e, salınımını engellediğini göreceksiniz bu hibrit güç ünitesinin. İç tasarımdan hiç bahsetmedik ama mesela şu anda ben o ekrandayım. Bu da çok keyifli hale getiriyor kullanımı. Gazdan ayağını çektiğimde mesela iki motordan da enerji kazanıma, kinetik enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyorlar ve on dört nokta iki kilowatt saatlik bataryayı dolduruyorlar. Bu da bizim elektrikli araç olarak kullanma menzilimizi arttırıyor. Mesela Avrupa'da kırk tane megapolde, iki bin on dokuzdaki rakamı kırk megapoldü. Belki şimdi daha da artmıştır. Bazı bölgelere içten yanmalı otomobillerle giremiyorsunuz veya girerseniz de bir ceza ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu özel bölgelere böyle bir otomobille çok rahat e, girebileceğinizi söylemek istiyorum. Çünkü dediğim gibi on dört nokta iki kilowatt saatlik batarya sayesinde otomobil altmış kilometrenin üzerinde normal şartlarda, hatta e, şehir içi şartlarda seksen kilometreyi geçen tamamen yüzde yüz elektrikli bir otomobil gibi hareket etme potansiyeline sahip. Bu da başta söylediğim gibi e, günlük kilometresi uygun olan insanların adeta bir elektrikli otomobil kullanıyor gibi bu otomobili kullanmaları mümkün. Ayrıca en son olarak şarj konusundan da bahsetmek istiyorum. on dört nokta iki kilowatt saatlik bataryayı e, alternatif akım şarj noktasında sadece iki saatte şarj edebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu iki saat şarj sonucunda da en az altmış kilometrelik yüzde yüz elektrikli hareket etme kapasitesini, kabiliyetini kazanıyorsunuz.
D S Showroom'dayız ve yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. D S Türkiye'nin Genel Müdürü Selim Eskinazi Bey ile beraberiz. Birkaç konuyu merak ediyoruz, kendisine soracağım. Selim Bey merhabalar tekrar.
Saffet Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
D S Store İstanbul'a sizi ağırlamak çok büyük bir mutluluk bizler için.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok merak ettiğim birkaç konu var. Onları sormak istiyorum size. D S markasını tam bizler biliyoruz ama sizin ağzınızdan bir dinleyebilir miyiz?
Saffet Bey, D S markasını düşündüğümüz zaman aslında geçmiş tarih bin dokuz yüz elli beş yılına dayanıyor. İlk defa bin dokuz yüz elli beş yılında Paris Motor Show'da Citroen markasının bir alt modeli olarak D S karşımıza çıkıyor. O dönem araç çok beğeniliyor ve rekor seviyede bir talep alıyor. Bunun aslında iki tane temel sebebi vardı. Birincisi tasarım. Tasarım ekibinin başında bir heykeltıraş bulunuyordu. Araç sanki tek bir parçadan yontulmuş gibiydi. İkinci konu ise teknikti. Araçta çok fazla hidrolik kullanılmıştı ilk defa. Otomobil sever ilk defa böyle bir şey görüyordu. Bunun da temel sebebi aslında mühendisliğinin, mühendis ekibinin başında olan kişiden gelmesi, bir uçak mühendisliği geçmişi olan kişiydi.
Doğru.
O şekilde başlayan modelin hikayesi ta bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar devam ediyor. Büyük bir başarıyla. Herkesin arzuladığı, kullanmak istediği çok farklı bir otomobil olarak. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında üretim sonlanmış oluyor. Daha sonrasında D S'i yine Citroen'in bir alt modeli olarak iki binli yıllarda görüyoruz. iki bin on dört yılına geldiğimiz zaman ise D S markası artık Citroen'den ayrılıp kendi bir marka olarak konumlandırıyor. Ve şu anda önünde olduğumuz model de D S markasının ilk safkan otomobili. Dolayısıyla çok önemli. Ülkemizde de iki bin on sekiz yılından beri bu modelin satışını gerçekleştiriyoruz. Belki bazılarımız için ülkemizde D S demek aslında önünde durduğumuz D S yedi modeli demek diyebilirim.
Peki D S'in e, ana markadan farklılıkları neler? Çok kısa bahsedebilir misiniz bize?
Aslında önümüzde durduğumuz D S yedi modeli ilk bizim kendi ekibimiz içerisinde ilk safkan D S modeli. Tamamen D S modeli olarak üretilmiş olan ilk model ve Türkiye'de de en çok satılan, herkesin en çok bildiği modelimiz şu anda önünde karşısında bulunduğumuz yenilenen bir modelimiz. Dolayısıyla konfor, sürüş dinamikleri anlamında bizim bağlı bulunduğumuz grubun diğer markalarından ayrılan bir modelimiz diyebilirim.
Daha ileri getirilmiş anlamda değil mi ürün?
Kesinlikle doğru.
D S markasının elektrikli otomobillerle ilgili veya elektrifikasyonla ilgili stratejisinden bize bahsedebilir misiniz?
D S markası için elektrik, elektrifikasyon çok önemli. Bunun en önemli göstergesi aslında iki bin on beş yılında marka ne zamanki Formula E üreticileri açıldı, ilk olaraktan D S markası bu Formula E'nin içerisinde yer aldı. İki tane de büyük şampiyonluğu var marka olarak.
Hı hı.
Ve buradaki know-how, yani buradaki bilgi birikimi aslında modellerimize aktarılıyor. Biz kendi modellerimizi eğer elektrikli motor var ise e-tense olarak tanımlıyoruz. Ve şu anda da önümüzde bulunduğumuz modelin de bir şarj edilebilir hibrit versiyonu var. Bu ne demek? Aslında böyle D S markasından ayrı olarak anlatmak istiyorum bu şarj edilebilir hibriti.
Hı hı.
Biliyorsunuz günümüzde elektrikli araçlar satılıyor ve aslında satış adetleri de artmaya başladı. Ama ne zaman bir otomobil tutkunuyla konuşsam asıl düşünce, asıl çekince hep menzil oluyor.
Evet.
Yani evimden çıktım, buraya gittim, geldim, klimayı açtım, işte koltuk ısıtmasını açtım, herhangi bir problem yaşayacak mıyım diye. Şarj edilebilir hibrit aslında bu noktada çok güzel bir tercih oluyor. Çünkü örnek D S yedinin menzilinden örnek vermek gerekirse on, e, seksen kilometrelik bir menzili var. İçinde on dört nokta iki kilowattlık bir batarya bulunuyor. Kendimden örnek vereyim şu anda kendim de kullandığım için. Benim evimle ofisimin arası yaklaşık yirmi kilometre. Gidiş dönüş kırk kilometre. Bir de on kilometrede farklı bir lokasyon aramam gerekse elli kilometreyi hiç motor devreye girmeden tamamen elektrikli olarak gerçekleştirebiliyorum. Ama bir toplantım çıktı ve örneğin Bursa'ya gitmem gerekti. O zaman da aslında ben benzinli motor devreye giriyor ve hiçbir problem yaşamadan hayatıma devam edebiliyorum. Dolayısıyla benim şahsi fikrim tamamen elektrikliye geçişte çok güzel, önemli bir nokta. Çünkü İstanbul içerisinde ortalama tahminim kırk elli kilometrenin üzerinde yapan kullanıcı sayısı çok limitlidir. Ve belki şunu da eklemekte fayda var. on dört nokta iki kilowattlık batarya aslında iki saatlik bir sürede sıfırdan yüze şarj edilebiliyor. Yani örneğin bir öğle yemeğine gittiğiniz zaman bile orada bir şarj cihazı bulunuyorsa öğle yemeği sırasında bile sıfırdan yüze olacak şekilde doldurmak mümkün. Bence çok büyük bir avantaj.
Peki maksimum kaç yaptınız sırf elektrik motorunu kullanarak? Yani sırf elektrik değişiyor ama sizin arkadaşlardan e...
Bu biraz kullanıma göre değişiyor. Burada evet, bunu bahsedecektim. Teknik veri olarak seksen kilometre gözüküyor. Ekibimizde bir arkadaşımız bunu başardı.
hı hı.
Ama kendi tecrübemi sorarsanız, evet Çağrı Bey bunu başardı.
Çağrı arkadaşımız mı? <laughs>
Ama kendi tecrübemi sorarsanız ben elli beş altmış kilometre arasında bir e, Mesafe kat edebiliyorum. Ve performans olarak da çok yeterli. Bizim kendi aracımızdan yine yola çıkarsak aracın hem önünde hem arkasında bir elektrik motor bulunduğu için dört çarpı dört özelliğinde elektrik motor sayesinde alabiliyor. Ve dolayısıyla elektrikli motorun da bir avantajı torku hemen alabilmesinden kaynaklı olarak performans anlamında da büyük bir avantaj sunuyor diye özetleyebilirim.
Hı hı. Stratejik anlamda da konuşabilir miyiz? Bundan sonra D S markasında ne tip yüzde yüz elektrikli otomobil göreceğiz mi? Hibrit, ne cins hibritler göreceğiz? O konuda da bilgi verebilir misiniz?
D S markası stratejisi gereği iki bin yirmi dört yılından itibaren tüm üretilecek araçlar tamamen elektrikli olacak. Yani dolayısıyla bugün gördüğümüz bazı modelleri, modelleri kaybediyor olacağız. Çünkü yenileri tamamen elektrikli şekilde gelecek ve ondan sonra D S markası tamamen elektrikli olarak hayatına devam edecek.
D S markasının ciddi bir yükselişi var. Bunu hem Avrupa'da hem Türkiye'de bir değerlendirme imkanımız var mı?
Tabii öncelikle Türkiye'den başlamak isterim. Çünkü burada e, yatırımcılarımızla birlikte çok güzel bir yol aldığımızı düşünüyorum. D S markası iki bin on sekiz yılında kuruluyor dediğim gibi. O zaman tek bir lokasyonumuz var. O da şu anda içinde bulunduğumuz D S Store İstanbul. Bugün ise yedi tane D S Store'umuz bulunuyor. Bir tanesi de yapım aşaması Gaziantep'te, sekizincisini de tamamlamış olacağız. Dolayısıyla aslında D S markası büyüyor. Satış adetlerimiz de bunlara paralel olarak büyüyor ve büyümeye de devam edecek. Çok iyi bir noktaya geldik. Artık İlk etapta D S markasını çok bilmeyen insanlar D S markası özel olarak showroomlarımıza gelmeye başladılar. D S markası artık daha fazla biliniyor, daha fazla tercih ediliyor. Bu da bizi çok mutlu eden bir durum. Aynı durum Avrupa için de geçerli. En çok satılan ülke tabii ki Fransa. Aracımız Fransız üretimi olduğu için. Ama Türkiye'de örnek vermek gerekirse Nisan ayının satışlarında dünyada üçüncü oldu.
Oo.
Yani D S markası için de Türkiye çok önemli bir pazar ve buraya çok önem veriyorlar. Dolayısıyla bizim taleplerimize de hızlı bir şekilde dönüş sağlayıp buradaki satış adetlerini arttırmak için ellerinden geleni yapıyorlar diyebilirim.
Peki Selim Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz Saffet Bey.
Sağ olun.
Sizleri ağırlamak her zaman bizim için büyük keyif.
Ya çok teşekkürler, eksik olmayın, sağ olun. Efendim bu arada bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize D S Showroom'dan çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.